İyi günler Magazin Express izleyicileri. Yeni bir hafta, yeni bir video. Evet, hafta sonu güzel şeyler yaşadık. Güzel haberler geldi. Kimden? Kerem Bürsin ve Hande Erçel'den. Daha çok Kerem Bürsin'den. Fark ettiniz mi? Artık Kerem Bürsin Hande Erçel'e olan duygularını saklamıyor fazla. Daha fazla böyle şeyler yapmaya başlıyor. Sözler söylemeye başlıyor. Güzel şeyler yapmaya başlıyor. İşte gördüğünüz gibi bakın yeni bir story paylaştı. Ne yaptı? Story'de Hande Erçel karavanda hazırlanırken güzel bir video paylaştı. Hande Erçel böyle saçını yaptırıyor karavanda, makyajını yapıyor. Ve bu arada da çok güzelsin ki daha makyaj falan yapılmamış. Çok güzelsin diyor Kerem Bürsin ona. Güzel bir iltifatta bulunuyor. Ve bu arada da yeni çıkan dergide Elle dergisini de gösteriyor. O çok beğendiğini böyle süper süper gibilerinden, çok güzel gibilerinden böyle övüyor.
Ten ten ten, çok güzel görünüyorsun.
Onaylarsın, bakarsın, hayırlı olmazlar.
Ten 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 na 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 na. What the what? Dun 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 dun. Dun dun dun.
Hande Erçel her ne kadar böyle ay beni bu halde çekme falan dese de işte hani biliyorsunuz bildiğimiz kadın kaprisleridir onlar. Hani böyle makyaj yapılırken ya da işte saç falan yapılırken böyle dağınık haldeyken böyle pek istemezler kadınlar ya. <laughs> O yüzden hani öyle bir şeyler söylese de hoşuna gidiyor. Kerem Bürsin'in o şekilde ona iltifat etmesi. İzleyenler, Hanker aşkı devam ediyor, görüyorsunuz. Kerem Bürsin daha çok hani artık paylaşmaktan çekinmiyor. Bir diğer story. Bakın. Sosyal medyada özellikle ve moda üzerine yayınlar yapan Rakel sanırım burada. Onun paylaştığı video ve anneannesinin sözlerini paylaşmış.
İkisini de çok beğeniyorum. Çok yakışıyorlar birbirlerine. Bakışları çok güzel. Çok duyguludurlar ikisi de.
Anneanne.
Evet.
Anneannesi ne diyor? Hande Erçel ve Kerem Bürsin'e. Tabii o dizi gösteriyorlar ama orada anneannesinin ne demek istediğini çok iyi biliyoruz. Aslında Kerem Bürsin de çok iyi biliyor. Ne kadar birbirlerine yakışıyorlar diyor. Çok güzeller diyor. Ne kadar güzeller diyor. Birbirlerine çok yakışıyorlar diyor. Böyle sevgi olsun, aşk olsun diyor anneannesi. Kerem Bürsin de anneannesini böyle kalp yapıyor. Ellerinden öperim diyor. Beğenmiş o güzel iltifatları, o güzel sözleri. Çünkü gerçekten birbirlerine çok yakışıyorlar.
7'den 70'e anneanne, o anneannenin de ellerinden ben de öpüyorum. Çünkü bana da çok o yaşta insanlar mesaj bana da yolluyorlar. 7'den 70'e diyoruz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin ikilisini o kadar güzel seviyorlar, artık benimsemişler ki aşklar, onların birbirlerine aşık olduklarını o kadar hissediyorlar ki ve beğenmişler ki artık böyle hepsi özellikle o dizinin seyredilme amacı da o, biliyor musunuz? Zaten bunu her zaman söylüyorlar. İşte bakın dizinin senaryosunda biraz böyle yavaş yavaş böyle çıkışa geçmeye başladı. Onların aşkı ve reytinglerde biraz oynama oluyor yukarıya doğru. İşte görüyorsunuz değil mi? 6. sırada bitirdi AB grubunda ve ABC grubunda. Totalde düşük olsa da 6. sırada bitirdi bu haftayı. İyi. Tabii daha da yükselmesi lazım ama biraz zor ama olsun. Yani en azından bazı şeylerin değiştiği zaman demek ki seyrediliyormuş. Ey yapımcı, ey senaristler. Hande Erçel ve Kerem Bürsin ikilisine ağırlık vereceksiniz dizide. Edser aşkını ön plana çıkaracaksınız dizide. Yok işte o entrikalar, yok bir üçüncü, dördüncü şahıslar, yok işte orada bazı yan karakterlerin kaprisleri, daha fazla gözükmek istemeleri. Hayır. Yok öyle. Bu dizi öyle bir şeyi kaldırmıyor. Bunun farkına vardınız, biraz geç oldu ama umarım çok da geç kalmamışsınızdır. Ve ne oldu? Dizi yükselişe geçti. Peki yükselişe geçti. Asıl önemli olan bence, tabii o da var. Hanker ve daha doğrusu dizinin fanları uçurdular sosyal medyada. Evet, resmen uçurdular. Dünya çapında uçurdular hem de. Bakın, grafiklere bakın. 3 milyondan fazla insan paylaşım yaptı o akşam. Bu diziyle ilgili. 3 milyondan fazla. Diğer dizilere bakıyoruz. Birinci olan Gönül Dağı mesela sosyal medyasında 23 bin falan, işte 20 bin küsurlarda. Yani evet, reytingleri çok yüksek, izleniyor. Ama işte bakın önemli olan ben tekrardan bunu söylüyorum. Dizinin televizyonlarda izlenmesi önemli. Yani tabii ki sosyal medyada izlensin edilsin ama televizyonlarda da izlensin. Eğer televizyonda izlenmiyorsa reytingler düşüyor, izleyenler. Sosyal medyada, işte internet ortamında, sanal ortamda dizinin izlenmesi, paylaşılması reytinglere yansımıyorsa hiç bir anlamı yok. Onu ben size tekrar söylüyorum. Tabii ki çok güzel bir şey ama reytingleri etkilemesi lazım. Yani televizyondan izlenmesi lazım. Ama şu da bir gerçek. Hande Erçel ve Kerem Bürsin aşkına inananlar bu rakamları tepelere çıkartıyorlar. Yani evet diyorlar, onlar birbirlerini seviyorlar, birbirlerine yakışıyorlar. Hande Erçel, Kerem Bürsin diyorlar, aşıklar birbirlerine, birbirlerini yakışıyorlar dedikleri için. Ya dizinin senaryosu berbat oldu son dönemlerde biliyorsunuz. Ama buna rağmen sosyal medyadan yine uçuyorlar. Neden? Diziyle alakası olsaydı dizi de uçardı. Hayır. Hande Erçel ve Kerem Bürsin ikilisini bu kadar sevilmesinin sebebi onların birbirlerine çok yakıştırılması, onların aşkını görmelerinden kaynaklanıyor, inanmalarından kaynaklanıyor herkesin. O yüzden de böyle uçuyorlar sosyal medyada. Peki ne olacak? Ne olacak? Yakın zamanda çok daha güzel şeyler olacak. Ben ona inanıyorum. Kerem Bürsin çünkü başladı. Fotoğraflarla, sosyal medyada paylaştığı videolarla aslında ne kadar birbirlerine yakın olduklarını gösteriyorlar. Aşık olduklarını yavaş yavaş böyle iyice böyle şey yapmıyorlar. Hande Erçel biraz daha böyle şey yapmaya çalışıyor kendini. Belki de o şeyden kaynaklanıyor. İçindeki o şeyden kaynaklanıyor olabilir. Bu tür şeylerde haber olmak istememesinden olabilir. Yapımcı firmanın tabii ki o zaten şeyi var. Menajerlerinin bu şekilde istiyor olmasından olabilir. Yani aşk haberleriyle bir ya utangaç <laughs> bile olabilir, utanmasından bile kaynaklanabilir. Özel hayatında hani böyle çok böyle istemeyebilir. Onun etkisi var ama yine de böyle Kerem Bürsin'in böyle güzel jestleri, güzel böyle işte şakaları Hande Erçel de böyle hani onu bir şekilde o da onu o şeye getiriyor. Yani ufaktan ufaktan getiriyor Kerem Bürsin. Yani hani böyle uyanık. <laughs> Ufaktan diyor çekiyor. Ufaktan diyor bakın işte böyle diyor. Bizim aramızdaki ilişki bu diyor. Fotoğraflarla gösteriyor. Biz diyor böyleyiz diyor Kerem Bürsin. Hande Erçel'i de ufaktan işte böyle hani Hande Erçel'i de böyle bu şekilde yapıyorlar. Hande Erçel de yoksa çat çat paylaşırdı. Yani böyle rahat, çok böyle bu şekilde rahat bir hani mantığı olsaydı aşk konusunda ya da paylaşım konusunda ona yani Kerem Bürsin'e yakın şeyler paylaşırdı ki biraz böyle o da zamanında yaptı. Yani fotoğrafların altına yazarak işte videoların altına yazarak böyle bazı storylerde Kerem Bürsin'i etiketleyerek yaptı. Yapmadı değil. Ama işte son zamanlarda böyle biraz baskı olduğu için biraz geri çekilmiş olsa da Kerem Bürsin daha çok bu konuda açık açık girişimde bulunuyor. Ki bulunsunlar.
Yakın zamanda onların çok daha farklı haberlerini alacağız. Ben size buradan hemen söylüyorum. Yani görünen köy kılavuzu istemiyor izleyenler. Onların aşkı çok daha ön plana çıkacak. Kerem Bürsin'le Hande Erçel'in de aşkı ön plana çıkacak. Dizideki tabii ki senaryoda ki bu hem sizin hem de işte bütün eleştirenlerin baskısıyla dizideki senaryoda değişikliğe gitmeye başladılar. Umarım tabii geç kalmamışlardır diye umuyorum ben. Sezon sonunu umarım toparlar diye umuyorum. Diğer başka dizilerde toparlamadı değil, toparlamıştı. Umarım toparlar ama dediğim gibi bu dizi bir aşk dizisi, entrika, dram ağırlıklı bir dizi değil. O yüzden senaryodaki materyaller bellidir izleyenler. Yani bu tür dizilerin süresi vardır. İşte bir sezon böyle hani ite kaka gitti ama ikinci sezonu çıkartır mı bilmiyorum. Aslında en fazla 2 sezon falan sürer bu tür diziler. Benim şahsi fikrim bu. Genelde öyle olmuştur zaten. Ve belki de bir sezon daha kurtarırlar. Sezon sonu göreceğiz. İzleyenler, Hanker aşkı devam ediyor. Bana böyle bazı eleştiriler geliyor. İşte yok hani bazı haberler yapıyorum, buradan yorumlar yapıyorum, kulağıma gelen bilgileri paylaşıyorum. Niçin işte yani bu tür şeylere inanmayın diyen bazı eleştiren bazı şeyler de var böyle, kişiler de var. Hatta bizim bazısı meslektaşımız. Ama ilginçtir. Benim kullandığım haberlerde bir şekilde sonuçta ortaya çıkıyor ve aynı haber yapıyorlar. Yani önemli olan birbirimizi şey yapmak. Tabii ki fikir ayrılıklarımız olacaktır. Ama ben bu işte yeni değilim. Yani bunu zaten herkes, sizler de sağ olun, çok teşekkür ederim, farkına vardınız. Farkına varmayanlar da farkına varacaktır. Yani hiçbir şekilde böyle hani buradan dur atıp tutayım meselesi yapmıyorum. Benim böyle bir şeyim de yok. Ben burada bu sevdiğim için bu işi, mesleği yapıyorum. Ve gündemimiz tabii ki Hande Erçel ve Kerem Bürsin olduğu için de onunla ilgili yorumlar, sosyal medya araştırmaları, etrafındaki insanlardan, çekim ekibinden, yapım ekibinden duyduğum şeyler, konuştuğumuz şeyler derleyip, toplayıp, süzgeçten geçirip paylaşıyorum. Umarım bunu daha da güzel şekilde daha da yapacağız. Röportajlarla destekleyeceğiz. O zaman kimsenin herhalde ağzını açamaz bu konuda. <laughs> Efendim çok teşekkür ediyorum ilginiz için. Güzel haberler geldi bu hafta sonu. Özellikle aşkı kanıtlayan, yani tekrar söylüyorum, hanker aşkını kanıtlayan ve böyle bunun altını çizen güzel şeyler geldi. Bakın aşk yok diyenler çok fazla artık konuşamıyorlar bu konuda. Neden? Çünkü görüyorlar ki onlar da evet, yani bir şeyler var. Çok konuşulunca da zaten bir anlamıyor mu? O altını dolduramıyorlar. Doldurmaları için dizinin bitmesini beklemek gerekiyor onlar için belki de, bilmiyorum. Ya da başka şey gerekiyor. Hatta dizinin bitmesi için bitse ilk sevinecek kişi onlar olacak. Efendim iyi günler diliyorum. Bizi izlemeye devam edin. Çok güzel haberlerle tekrar inşallah karşınızda olacağım. İyi günler.